Merhaba sevgili hanımlar ve sevgili beyler. Bana o kadar çok mail atıyorsunuz yahut videoların altına e, soru soruyorsunuz ki e, kozmetiklerin içerisini nasıl okuyabiliriz konusunda bir video yapmam şart oldu gibime geliyor. Mümkünü yok. Size kozmetikte kullanılan bütün kimyasallar hakkında e, teker teker isim vererek bir video çekmemin mümkünü yok. Ama bunları doğru soruşturabileceğiniz, hatta hangisinin e, tehlikeli, hangisinin orta şiddetli <laughs> zararlı, hangisinin zararsız olduğunu sorgulayabileceğiniz bağımsız, çok önemli, bağımsız birkaç site ismi var. Bu sitelerin linklerini de aşağıdaki kutucuğa koyacağım. Bu siteye girip aradığınız ürünün markasını yahut ismini yazdığınızda karşınıza içerik listesi çıkacak. İçerik listesinde her içeriğin bileşenin yanında bir smiley ifadesi ya kırmızı ya sarı ya yeşil olarak çıkacak. Yeşil hiçbir sakıncası yok demek. Sarı orta derecede sakıncalı, kırmızılar ise zararlı kimyasal içerir demektir. Bunu okumayı öğrendikten sonra bana e, Ayşenur abla bunun içine bak, e, kullanabilir miyim diye yazmanıza gerek kalmayacak. Bu bir yerde size balığı tutup vermek yerine size balık tutmayı öğretmek gibi bir iş diye düşünüyorum. Lütfen kendinizi, çevrenizdeki sevdiklerinizi, çocuklarınızı, e, onların sağlığını korumak için bunu öğrenmeniz sizin için çok fayda sağlayacağını bilin istedim. Bu video ile ilgili sorularınızın neredeyse tamamını aşağıdaki kutucuğu tıkladığınızda çözebilecek sitelerin linklerini alabileceksiniz. Birkaç da küçük bilgiyi oraya yazacağım. Videoyu hızlı çekebilmek ve fazla sözü uzatmamak için kendime küçük notlar aldım. O notlara bakarak sizlere bir parça bu konuyu yüzeysel de olsa açıklamak istiyorum. Kozmetik içeriğini okumak istediğiniz zaman bir dost olmayan, iki cildi tahriş eden olarak ikiye ayırdığımız bir listeden söz edeceğiz. E, dost olmayanlardan söz edelim. Mineral yağlar, petrol türevleri, sülfatlar, sentetik renk vericiler, hayvansal katkı maddeleri ve parabenleri buraya koyuyoruz. Bunlar bize hiç dost değil çünkü deri bunları emdiğinde belli bölgelere depolayabiliyor yahut sizin hormonal sisteminize, bağışıklık sisteminize etki edebiliyor. İkincisi cildi tahriş edenler olarak listeleniyor. Glikoller, D E A'lar yani dietanolaminler, T E A'lar, trietanolaminler, P A B A'lar, fitalatlar, nitrozaminler, bromatlar ve alüminyum oksit olarak sıralayabiliyoruz bu tahriş edici olanları. Nitrozaminler e, tıpkı bir e, gıda zehirlenmesi geçirdiğinizde vücudunuza giren e, nitrit miktarı gibi deri tarafından emilen e, bileşenler. Bunlara da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Peki diyeceksiniz bunları kozmetiklere niye koyuyorlar o zaman?
Şimdi şöyle, kozmetik imalatı e, sadece içeri, içerikteki e, cildin faydalanabileceği maddelerden ibaret değil. Bunların sizin evinize gelip raflarda ömrünü geçirip e, teninize varana kadar aynı kaliteyi koruyabilmesi için bazı küf önleyiciler, bazı e, e, koruyucular, bazı yağ ve suyu ayrışmadan içinde tutabilmesi için e, tutucular ve daha birçok bileşenler ilave edilerek e, yapılıyor. Tabii ki bunların bir ömrü var. Ama bunların size evinize kadar sağlıklı gelebilmesi için bir takım bileşenlerin ilave edilmesi gerekiyor. E, bunları denetleyen bir sistem var. Evet, F D A yahut da e, Kore kozmetiklerinin işte Kore kozmetiklerinin F D A'sı gibi, Kanada'nın kendi sistemi gibi, Avrupa Birliği'nin kendi sistemi gibi bazı ayıkladıkları e, ve deriyi evet tahriş edebilir ama yani o kadar da kötü değil diye simgeledikleri e, yorumlar var. F D A bunların en başı tabii ki. Biz de F D A'nın e, yargılarını e, temel alarak e, kozmetikte uyguluyoruz. Peki diyeceksiniz, madem zararlı bunu niye kullanıyorlar? Çok basit, ucuz. Parabenler de öyle. Yani parabenler bir koruyucu ama vücudunuzda deriye, deri tarafından emildiği zaman, kan dolaşımına katıldığı zaman östrojenik etki yapıyor. Yani erkekseniz kadın hormonlarınız çoğalıyor. Kadınsanız yine aynı şekilde bunlar vücutta e, östrojenik etki yaptıkları için erken tüylenebilirsiniz, erken ergenliğe girebilirsiniz. Ya sikluslar değişebilir, sıklaşabilir. Yani östrojenik hormonal bir etki yapar. Peki paraben yerine ne kullanabiliriz? Fenoksietanol diye bir madde var. Bunu kullanabiliriz. Bu vücudunuzda herhangi bir değişim yapmıyor, zararı yok. Ama daha pahalı. Onun için e, bazı kozmetikler daha ucuz, bazıları daha pahalı oluyor. Ha, insan sağlığı derseniz bu konuda F D A çok farklı düşünüyor. Diyor ki mesela diyor ben parabenden şu kadar kullanırsam insan e, bağışıklık sistemi bunda çok rahat baş edebilir. Onun için ben onu zarar listesine koymuyorum diyor. Ama insanın e, bağışıklık sistemi her zaman aynı güçte işlemeyebiliyor. Mesela diyelim ki ben babamın ölümünden sonra o kadar moralmen çökmüştüm ki e, bağışıklık sistemim yerle yeksandı. O sırada benim maruz kaldığım parabenle şimdi kendimi daha hayatta diri hissettiğimde bağışıklık sistemi kuvveti arasında çok büyük fark var. Dolayısıyla F D A'nın hala e, iki bin yediden beri sanırım parabenler hakkında bir karar vermesini bekliyoruz. Avrupa'da ise beş farklı paraben listeden çıkarıldı. Bunlar kullanılmayacak denildi ama üç tanesi hala kozmetiklerde yoğun olarak kullanılıyor. Peki diyeceksiniz, ben bunun bana zarar verebilecek seviyede olup olmadığını nasıl öğrenebilirim? Şöyle öğrenebilirsiniz. Ee, ürünü elinize alın.
İçerik listesine bakın. İçerik listesinde listenin en başındaki kısım ürünün yüzde doksanını oluşturuyor. Yani en çok kullanılan maddeler şu en baştakiler. İkinci kısım yüzde beşi ile sekizini temsil eder. Yani eğer en başlarda siz çok kıymetli bir maddeyle rastlaştıysanız bilin ki yoğun olarak bundan içinde mevcut. Son kısmı ise ürünün yüzde bir ila üçünü temsil eden bileşenlerdir. Son satırda gördüğünüzse on binde ya da yüz binde biri kadar ürün içeriğinde olan, e, maddeyi temsil eder ki bu da neredeyse yok hükmündedir. Eğer arganlı bir ürün aldıysanız ve arganı size üstünde metede metede yazmış, son satırda argan yazıyorsa bilin ki içinde argan yok. Ürün okurken formülü bu üçe bölerek incelemeyi öğrenmeniz lazım. Peki diyeceksiniz, hangi maddeler zararlı, hangileri zararsız, bunları nasıl bileceğim? Çok basit. E W G nokta org adresine giriyorsunuz. Skin Deep. Kozmetik Database olarak yine, e, Cosmetic Analysis'e girebiliyorsunuz. Bu iki yerde ürünün ismini yazarak içerikteki maddelerin sırasına ve yanında kırmızı mı, yeşil mi, sarı mı işareti olduğuna bakarak ürününüzü değerlendirebilirsiniz. Bundan on sene kadar önce, e, benim sitemi daha işte yapalı on yıl falan olmuşken, e, Koz D N A diye bir yer vardı. Burası Çinlilerin eline geçtiğinden beri hiçbir madde doğru, kırmızı ya da yeşil olarak işaretlenmiyor. Onun için lütfen ürün analizi yapacaksanız koz d n a nokta com'dan bakmayın. E, bu da kafalarına göre her şey kötü ya da her şey iyi diye işaretleyebiliyorlar. Önemli olan ürünü soruşturacağınız yerin bağımsız olması. Bu arada her şeyin doğalı çok faydalıdır, hiçbir zarar görmem diye de düşünmemeniz lazım. Mesela buraya iki tane, e, şey aldım, e, isim aldım size anlatmak için. Biri lanolin, koyun yününden yapılan bir, e, madde diyelim. Bu bir doğal şey ama hem gözenekleri tıkıyor hem akneye sebep olabiliyor ama doğal. Triklosan var. Önceleri çok popülerdi. Bu antibakteriyel olarak kullanılıyordu. Akneyi geçirmek için çok iyi falan diye düşünülüyordu. Ama daha sonraları akneyi çoğaltıcı etkisi de gözlemlendi ve bazı diğer sağlık sorunları yaptığı da gözlemlendi. En doğrusu bahsettiğim şu iki siteye girerek hangi ürününüz varsa onunla ilgili bir araştırma yapmanız. Böylece ürününüzün güvenilir olup olmadığını ya da zararlı kimyasal içerip içermediğini görebilirsiniz.
E, ne kadar bilincimiz artarsa o kadar sağlıklı nesiller oluşacak ve belki de bize bu ürünleri imal eden insanlara da bir parça, bakın insan sağlığı paradan daha önemlidir e, <laughs> mesajını vermiş olacağız. E, dilerim size faydalı bir video olmuştur. E, zaman içerisinde bunları ayıklamayı öğrenebilirsiniz. Ya da direkt ben bununla uğraşmak istemiyorum. Kozmetikleri e, analiz eden doğru dürüst yerler var. Orada birileri benim adıma bunları yapmışsa e, ben gidip onlardan alırım diyorsanız organik sertifikası olan ürünler seçeceksiniz. Çünkü organik sertifika alabilmek için içerisinde bu demin saydığım zararlı ya da tahriş edici ya da insan sağlığını tehdit edici maddeler yoktur.